Böbrek yetmezliğinden dolayı malulen emekli olmuş hastalarımız böbrek nakli olduktan sonra emekliliğin tüm haklarından faydalanmaktadırlar. Nakil olduktan sonra emekli olunca acaba emekliliğim iptal edilir mi diye böyle bir endişeye kapılmalarına gerek yoktur. Bunu söylerken yeni bir yönetmeliğe göre söylüyoruz. 16 Aralık 2010 tarihli 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre hastalarımız emekli olduktan sonra tüm emeklilik hakları sürmektedir. Eskiden, yani 2010 tarihinden önce ise emekli sandığından ve SSK'dan yararlanan hastalarımız da yine emeklilikleri sürmekteydi. Sadece Bağkurlu olan hastalarımızda nakil olduktan sonra bazı hastalarımız emeklilik haklarını kaybetmişlerdi. Bu hastalarımız ise daha sonra yine nakil olduktan sonra raporlarını alarak başvurmuşlar ve emeklilik haklarını kazanmışlardı. Ama şimdi yeni çıkan, yani 16 Aralık 2010 tarihli 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na göre artık bu hastalarımız da aynı haklara sahipler.